Barselona'nın en meşhur köşelerinden biri La Boqueria Pazarı. Tarihten beridir açık olan bu pazar, rengarenk ürünleri ve yiyecekleriyle turistlerin en çok ziyaret ettiği bir yer. Kültürü tanımak adına haydi buyurun bu şahane pazara. Pazarda gezerken rengarenk tezgahlar dikkat çekiyor, inanılmaz cezbediyor gelen turistleri. Bakar mısınız meyvelerin canlılığına, renkliliğine? Turistler inanılmaz ilgi gösteriyorlar bu tezgahlara. Dünyanın her köşesinden tropikal meyveleri dahi bu pazarda bulmak mümkün. Zaten İspanya biliyorsunuz dünyada en fazla koloni oluşturan ülkelerden biri. Yapmış olduğu geniş coğrafi keşiflerde birçok noktayı kendine bağladı. İşte bunun meyvelerini de bugün burada görebiliyoruz.
Dünyanın bir ucundaki lezzetli tropikal meyveler bu pazarda bir bir karşımızda. En sevdiğim meyveleri buluyorum bu renkli pazarda. İspanya'nın en büyük pazarlarından biri burası.
Sebzelere bakın, rengarenk bir pazar, nasıl da canlı, nasıl da güzel görünüyor. Domates yemeyenin canını domates çektirir. Biberler, fasulyeler çok güzel görünüyor.
Tezgahlar adeta beni al beni al diyor. Sirkülasyon çok fazla bu tezgahlarda. Her türlü meyve, sebze var burada.
Pazar kültürünün La Boqueria pazarında inanılmaz geliştiğini görüyoruz. Bu kısımda kasapları görüyoruz ve bu kısımda da hazır yemekler satılıyor. Aynı zamanda buraya gelenler bakın bu tarz yerlerden hazır yemekleri alarak hemen ayaküstü karınlarını doyurabiliyorlar. Çeşit çeşit her damak tadına uygun, her bütçeye uygun lezzetleri bulmak mümkün. Bu kısma geldiğimizde de rengarenk kutulanmış yemeğe hazır meyveler karşılıyor bizi. Hiç bıçakla kesmeye uğraşmadan canınız çekti mi? Bakın papaya alabiliyorsunuz, mango alabiliyorsunuz, çilekleri alabiliyorsunuz, incirler üf, mükemmel görünüyor bu arada. Yaban mersinleri, ahududular ve aynı zamanda salatalar da var. Bakar mısınız? Resmen bir yemek pazarı aynı zamanda. Resmen açık ayaküstü bir restoran.
O kadar güzel yiyecekler var ki enerjimizi alıyoruz.